Merhabalar canlar. Günaydın hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Şansla size günaydın diyeceğiz. Bak tarçının yerini şans aldı. <laughs> Şimdi kedilerden korkuyor ya. Hep, hep böyle bir arkamda saklanıyor çocukcağız. Evet, kedilerden korktuğu için hep arkamda. Şu anda da ayağa kalktığımı <laughs> zannetti, hareketleniyor. Hadi fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın. Falımız diyelim. Şunu da şöyle biraz indirelim ve başlayalım bakalım. Ne diyecek fincanımız? Hadi yeni gün, yeni güzellikler getirsin bize. Evet. Bak bakalım ne göreceğiz. Şunu şöyle bir indirelim şu tarafa. Şimdi soru cevaplarımız da var. O yüzden hızlı hızlı bakalım ki. Evet, bir yol oluşuyor sana. Uzak bir yerlere yola gideceksin gibi görünüyor. Zaten hemen şurada bakarsan hemen böyle bir aydınlık kapı açılmış önünde. Bir böyle bir, bir ay, bir buçuk ay gibi bir zaman önce bir yola gitmeye niyetlenmişsin de sanki bu yol olmamış o zaman, ama bak şimdi o yol açılmış, o yola şimdi gideceksin. Şimdi bu hemen buradaki o niyetlenip ama gidemediğin yolun hemen böyle galiba bir para sorunu yüzünden gidememişsin gibi görünüyor. Ama o sorunları falan hep ortadan kaldırmayı demek ki başardın, gideceksin. Hemen dikkat edersen bu yolun hemen şöyle bir başlangıcında bak. Öyle şey çiçek gibi, çiçek gibi bir şey var. Diyor ki evet, yola gideceksin, geleceksin bulunduğun yere ve çok farklı fikirlerle, çok farklı düşüncelerle kendini böyle biraz daha değiştirmiş olarak geleceksin. Yani böyle fikirlerin, her şey değişecek. Diyor ki biraz sıkıntım var diyor, birkaç kişiyle alakalı sıkıntılarım var ama bu sıkıntılar da geçecek, merak etme. Şuradan güzel bir ay doğmaya başlamış hanenin içine. Etrafında temiz, aydınlık kapılar açılmış o gidip geldikten sonra da. Hayatın böyle biraz ilişki konularıyla ilgili şöyle hayatın biraz inişli çıkışlı gibi görünüyor. İnşallah bu iniş çıkış yerine bir doğru yola bırakacak gibi. İki kere de şimdi böyle göbekli birisiyle iki kere buluşma gibi bir durumum var. Bak böyle bu dedikoduların, sıkıntıların en tepesine çıkmışsın. Biraz göbekli möbekli birisi. <clears throat> Ne olabilir? Bir patron olabilir. Ee, ne bileyim bir arkadaş olabilir. Biraz göbekli falan birisidir. Bununla iki kere görüşmeler yapacaksın ve diyor ki sanki iki kere de başka birileriyle yapacak olduğun görüşmelerin var. Bak dikkat eder misin? Şöyle kocaman bir şurada. Hani böyle kulakları falan bak. Ne, ne deniyor ona? Böyle suyun içinde su aygırı. Evet, böyle kocaman bir su aygırı çıkmış. Ve yanında yavrusu bile var. Demek ki çifter çifter ve büyük büyük kısmetler gelecek sana. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak görüyor musun şuradaki baykuşu? Bilmediğin gizli saklı kalmış. Bak şurası.
Şu. Bazı gizli saklı kalmış şeylerin ortaya çıkması gibi bir durum var. Yani bir şeyler ortaya çıkacak ve duydukların seni inanılmaz derecede şaşırtacak diyor. Şurada bir kadın var ve burada bir önünde bir fare var. Sanki böyle elinde bir şey var ve böyle onu sanki böyle adının içinde A Y L, Ayla gibi belki. Y L gibi, Y V L gibi harfler var adının içinde. Sanki böyle ona, o kişiyle alakalı. Şimdi bak, bu kişi sensen. Birileri seninle, bu karşıdaki cadı gibi birisi, elinde böyle değneği meyneği bile var. Seninle ilgili bir takım bilgileri başka birilerine verir gibi çıkmış. Şimdi burada özellikle de fareye veriyor ki fare gitsin ortala, ortalara yaysın, dedikodular çıksın. Ve bu senin daha önceden sevdiğin birisi. Bak onu, senin ve onun kafasının üzerinde bir kalp var. Ha önceden sevdiğin birisi ama sonradan aranızda bir takım e, belki yanlış anlaşılmalar, bir takım çatışmalı durumlar olmuş. Bak bu aralar biraz ağzından çıkana dikkat et, tamam mı? Yanlış konuşmalar yapabilirsin. İnsanlar seni yanlış algılayabilirler. Önünde aslında aydınlık, aydınlık çok büyük kapılar açılıyor ve çok önemli haberler aldığın, aslında önünde kısmet kapılarının da açıldığı bir zamanın içerisindesin. Belki bunlar çok güzel iş fırsatları olabilir. Evet, çok güzel iş fırsatları da yakalayacaksın önümüzdeki günlerde. Hani burada kendini birazcık yalnız kalmış gibi, bazen böyle olur ya, bir, birkaç zaman böyle hissedeceğiz kendimizi. Hani böyle aman benim elim kolum kalkmıyor, ben hiçbir şey yapmak istemiyorum falan gibi. Bu arada <clears throat> elim kolum kalkmıyor deyince, evet benim de bir ara elim kolum kalkmıyordu ama ben bir kalktım giriştim bu eve. İnanamazsınız, böyle atıyorum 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 atıyorum, hala her yerden bir şeyler çıkıyor. Attıkça insan rahatlıyor arkadaşlar. Böyle fazla kırık, dökük, kapağı yok, bilmem kavanozlar, bilmem neler. İnanamazsınız neler attığıma yani. Böyle çuval çuval atıyorum. Hala çıkıyor, inanamıyorum ya. Her şeyi bir yere doldurmuşum. Bırak o mutfaktaki şeyin al. Bugün de mutfağı toparladım. O mutfaktaki şey var ya, köşe, mutfak köşesi. Onun altı dolaplı. Orada baharatlıklar. Dünyalar kadar. Ben evde baharatlık yok zannediyorum. Hepsini onun altına doldurmuşum. Hep yeni yeni paketlerini bile açmamışım. Açtığımı açtım. Açmadığımı kaldırdım. Eskileri attım. İyi oldu. İyi oluyor. İnsan arınıyor. Biraz daha böyle de işte <laughs> adamlar bunu duyunca madem atacaktın niye aldın, bir sürü para boşa verdin falan çıldırıyorlar tabii ama Şimdi burada diyor ki ufak tefek hala dedikodular devam bir kere. Dedikodu, laf, söz devam. Şimdi burada oturmuş bak bir kaplumbağa. Şimdi burada bir fok balığı var. Büyük, kocaman. Kafasının üstünde bir kaplumbağa var. Onun kafasının üstünde de <clears throat> sen varsın. Şimdi burada belki de diyorsun ki ya şuradan gelecek bir kısmet var. Bir türlü gelmedi. Bir gelse de şu evi bir değiştirsek, bir ev alsak falan gibi belki bazı düşüncelerim var. Ve diyor ki bunun için de burada önünde bir yol açılmaya başlıyor. İri yarı iki tane insanla görüşmeler yapacaksın. Bak kafaları şuradan ayırıyorum. Biri şu, biri şu. İri yarı iki tane insanla görüşmeler yapacaksın. Sanki bunlar akrabalar gibi. Belki burada halledemediğiniz bazı meseleler var da onları halletmek için bir araya geleceksiniz gibi görünüyor. Burada bir atın sırtına binmişsin ama atın koşmuyor. Oturmuş böyle. Hani o kalksa bir koşsa artık her şey yoluna girecek gibi ama koşmuyor, oturuyor. Ee, burada bir fırça çıkmış. Bak görüyor musun şunu, bir fırça. Sanki böyle bir diş fırçası gibi. Bir şeylerden temizlenmek, bir şeylerden arınmak istiyorsun diyor. Ve bunun için de böyle birazcık çaba göstermen gerekiyor. Ama şu anda o çab- çabayı gösterecek ne enerjin var, ne gücün var, ne bunu yapabilmek için kendine güveniyorsun. Demek ki biraz, şimdi bak hiçbir şey vaktinden önce olmuyor. Demek ki biraz daha beklemen gerekiyor. <clears throat> O zaman geldiği zaman zaten hiç kimse sana söylemeyecek. Sen kendin koşar adımlarla yapacaksın her şeyi. Yaşlıca bir kadın çıkmış bak. Böyle e, hafif göbeği var. Sanki bak kafasını böyle yukarıdan bağlamış böyle. Hani baş, başını kapatmış ama şu tepesinden bağlamış gibi görünüyor. Elinde sigarası var. Sigara içiyor. Bak dumanları yukarıya doğru yükseliyor. Biraz kötü birisi. Ona biraz dikkat et. Onun ağzı falan kötü laf yapıyor yani. Yani böyle dedikodu falan gibi kötü laf yapıyor. Ev konularıyla ilgili bazı gelişmeler var gibi görünüyor ama <clears throat> ne zaman? Ağustos ayının ikinci yarısından itibaren. Şu an ev konuları biraz durağan gidiyor. Yani biraz durağanlık var. Hani hemen şimdi şu anda, şu zamanda olacak diyemiyorum. Biraz durağan. Ayrıca dikkat ettiysen ilişkilerle ilgili de pek bir şey çıkmadı yani. Önünde kademe kademe yollar açılıyor. Ayak, bak ayağa bak. Bak. Ayağının topuğu. Bak. Parmakların ağrıyor senin. Bir de şu bileklerinde böyle damar damar bir şeyler var. Hani şu kılcal damarlar. O kılcal damarlar ağrı yapıyor olabilir. Belki ondan dolayı çıkmıştır. Ee, ne bileyim onun tedavisi var mı bilmiyorum da. Benim de yoktu ama sonradan çıktı, nasıl oluyorsa. Demek ki çıkıyor bu sonradan. <clears throat> Belki de ağrı yapıyor. Hadi bir de şey yapalım. Kart çekelim. <clears throat> Şimdi burada diyor ki bize.
Patronlar, aile büyükleri, bunlarla biraz gerilimler yaşayabilirsin. Ama yaşama diyor yani, sakin kal, yanlış konuşmalar yapma diyor. Çünkü riskli kararlar alırsan <coughs> bazı konularda mücadelelere girişmek zorunda kalabilirsin diyor. Zaten duygusal olarak çok zorlandım ve çok yoruldun diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Maneviyatın evet yüksek ama bu hani kaoslu durumların içerisinden çıkacaksın, merak etme, çözüm yolları geliyor. Evet, sezgilerin çok güçlü, dikkat et. Çok çalışacağın bir sürecin içerisine giriyorsun diyor. Aşk konularıyla ilgili, hayatındaki insanla ilgili aşkınız böyle demek ki güçlenerek, güçlenerek, çoğalarak, ilahi sistem tarafından korunarak devam edecek gibi görünüyor. Yalnız burada diyor ki planlı ol, planlı ilerle çünkü çok fazla sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Gizli düşmanların var, bunlara dikkat et. <clears throat> Belki de bunlardan şüpheleniyorsun falan da bunları hayatından çıkartabilirsin diyor. Ama bir yenilenme dönemine giriyorsun, daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Burada sadece yapman gereken şey hayatını bir düzene oturtmak, o oturttuğun düzen doğrultusunda ilerlemek, emin adımlar atmak. Hadi soru cevap. Hadi geldim. Evet, şimdi ne demişiz? Emine Çelebi. Kardeşler aramızdaki sorunları çözecek miyiz demiş. Evet, çözeceksiniz. Peki kardeşlerin arasındaki bu sorun iki bin yirmi beşte çözülecek mi? Kardeşlerle arasındaki sorunlar ne zaman çözülecek? Emine Hanım ve kardeşlerle arasındaki problemler Eylül-Ekim ayları gibi çözülecek. Sevim Arabacı demiş ki oğlum Efecan pilotluk ikinci sınavını kazanacak mı demiş. Evet kazanacak diyor. Gülistan İnce demiş ki oğlum sınavı kazanacak mı? Kazanacak. Peki demiş ki annem iyileşecek mi? Çok üzgünüm, her seferinde hayır diyor. Herhalde siz de bu sefer evet diyecek mi gibi düşünüyorsunuz ama demiyor. Ben papatya Ağustos'ta ponçik gelecek mi demiş. Ponçik gelecek. <laughs> Ponçik ne güzel. Kızımın hamile kalması tehlikeli mi? Değil. Kızımın en fazla kaç bebeği olacak demiş. Ponçik'in en fazla beş tane mi? üç tane mi? iki tane mi? En fazla iki tane diyor. Benim çocuğumun var ya beşer beşer doğurdu maşallah. Seninki gene iyi, iki tane. Ee, peki bebekler kızıma benzeyecek mi? Hayır, bebekler benimkinin de hiçbiri benzememişti. Elmina Yıldız demiş ki Özkan beni arayacak mı? Arayacak. Peki arsayı satıyor mu demiş. Evet satıyor. Ee, Gülistan İnce demiş ki altınlarım kayboldu. Altınlarımı bulacak mıyım demiş. Bulacaksın. Şehriban Mutlu demiş ki Şehriban Mutlu telefonumu istemiş.
Telefonumu gizemli fal yorumların D M'den bana ulaşabilirsiniz. Oradan size WhatsApp numaramı atarım. Şimdi buraya da yazarım da onu pek yazmayı bilmiyorum. Benim oğlana söylemem lazım. Benim de Şehriban Mutlu diye bir arkadaşım vardı. Acaba o sen misin? Şeyde oturuyordu. O zaman biz e, Keçiören İncirli'de oturuyorduk. Hatta İncirli Lisesi'nde, ortaokulda ben İncirli Lisesi'ne gidiyordum. Acaba siz de orada okudunuz mu? Benim arkadaşım mısın sen yoksa? Selime Çavuş demiş ki kızım şimdiki işinde uzun süre çalışacak mı? Evet çalışacak. Sevim Göçmen demiş ki ev alacak mıyım demiş. Evet alacaksın. Peki evimde evimden çalınanlar bulunacak mı? Sevim Göçmen'in evinden çalınanlar hayır bulunmayacak. Eşimin mahkemesi sonuçlanacak mı? Peki bu mahkeme olumlu mu sonuçlanacak? Evet olumlu. Ben Günel, aklımdaki E kişisi beni aldatıyor mu? Günel'i aldatmıyor. Başka birisi var mı? Başka birisi yok. Günel'i seviyor mu? Günel'i seviyor. Ee, Hüsniye Batu Batuk. Kocamla barışacak mıyız? Hüsniye ile kocası barışacaklar. Peki ben Vefa uzak bir yere yaşamaya gitsem hayırlı olur mu? Olur, git. Efsane Celilova sünnet düğünü yapacağız. Peki bu sünnet düğününden biz zarar edecek miyiz? Etmeyeceksiniz. Remziye Alkan oğlum işe girecek mi? Girecek. Oğlu Ağustos ayı içinde girecek mi? Girecek. Ramazan Leyla Erbay oğlum evlenecek mi demiş. Evet evlenecek. Meryem Kaya demiş ki oğlumun sevgilisinden ayrıldı. Tekrar barışacaklar mı? <clears throat> Peki kızın ailesi istemiyormuş. Kızın ailesi razı olacak mı? Peki oğlu ve o kız evlenecekler. Aa, evlenecekler dedi kız. Hadi bakalım evlenecekler. Peki iki bin yirmi beş değil iki bin yirmi altıda evlenebilirler. Ee, Gülsüm Gül demiş ki takaslı bir evimiz var. Satılacak mı? Satılacak. Zehra Can demiş ki çok borçlarım var. iki bin yirmi beş yılında kurtulacak mı? iki bin yirmi altı yılında. iki bin yirmi altının başlarında değil, ortalarında değil, sonlarında kurtulacak diyor. Ee, başka ne demiş? Ben Sibel, eşimle aramızda küslük var. Barışacak mıyız? Barışacaksınız. Peki maddi konularda ferahlayacak mıyız? Evet ferahlayacaksınız. Ben Muradiye, kızım Funda ehliyet sınavını geçebilecek mi? Evet geçecek. Gülhan demiş ki konteynerdan ne zaman çıkacak? Gülhan konteynerdan iki bin yirmi beş yılı bitmeden çıkacak mı? Çıkacak. <clears throat> Toki'deki evine mi taşınacak? Evet. iki bin yirmi beş bitmeden taşınacak. Ben Zekiye, oğlum Mehmet'in mahkemesi var. Peki bu Mehmet'in mahkemesi olumlu sonuçlanacak mı? Evet.
Ee, peki ne demiş? Ev tutabilecek mi demiş. Evet, tutabilecek. Ben Tuğba, evliliğimiz düzelecek mi? Yoksa demiş boşanacak mıyız? Hayır, düzelecek. Mitelik demiş ki eşim bu hafta çalışmaya başlayacak mı? Evet, bu hafta çalışmaya başlayacak. Bu arada saat on bir, on birden sonra yazdığınız soruları görmemiş olurum. Sakın beni niye görmedin, bana niye cevap vermedin demeyin. Bugün biraz işlerim çoktu dedim ya size. Biraz böyle erken çekmek istedim. Ne kadar da böyle yetiştirmeye çalışsam da yetiştiremedim, gördünüz. Gene kapandı telefon. Canlar şöyle yapayım, siz Mia'ya bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone